Hayra eli uzatacaksın elini. Verici olacaksın alıcı olmaktan ziyade. Gönlünde Allah'ı yaşatacaksın. Allah'lı olacaksın. İmkanın cebinde çok, gönlünde yok olacak mangır. Ama cebinde çok olacak. Çünkü hayru hasenat mangırla oluyor. Dua tamam da yani karnım aç, duayla doymuyor. O zaman beni doyurman da lazım. Yani bu nedir? İlle balık ikram etmek değil, balık tutmasını öğretmek bana. Yani iş imkanı. Bu neyle olur? Mangırla olur. Hayra gideceksin, ayaklarını hayra kullanacaksın. Allah'ın sefer edin dediği yerlere sefer edeceksin. Uzak durun yerlerden ayaklarını çekeceksin. Bir derviş şana, şöhrete sahip olabilir. Çok zengin olabilir. Efendim, çok imkanlı olabilir. Çok sayılan, sevilen bir insan olabilir. Bunların hepsi onun hilafeti için Cenab-ı Hakk'ın ona vermiş olduğu enstrümanlardır. Hak adına kullanacaktır. Yoksa bütün bunları bırakayım da cami avlusunda koku satayım, böyle bir şey. Böyle bir Muhammedilik düşünür. Yani maalesef ki din ve tasavvuf yanlış anlaşıldığından dolayı bugün İslam toplumu zelil bir vaziyettedir. Dünyanın en zengin coğrafyasına sahiptirler ama muktedir değillerdir. İktidarlarında başkaları var. Bu dini yeteri kadar anlamamamızdan kaynaklanan şeylerdir bunlar. Kat'i surette kabul edilebilir bir şeydir.